Arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken... Eee? Birden onu gördüm. Ne? Aslanı! Aslan! Birkaç metre ötemdeydi. <laughs> Böyle şey olamaz. <laughs> Allah Allah! Boyu on metre! Aslanın boyu on metre mi? Ziya! <laughs> on metre değilse de beş metre var. <laughs> Ziya! Yani aslan kadar aslan. <laughs> Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Oğlan. Eyvah sonra. Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı açtım. Sonra amca. Atladım aslanın üstüne. <laughs> karnına tak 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 Ya Çakıyla aslan mı öldürdüm? Öldürdüm, öldürdüm abi ya Bacaklarını ayırdım aslanın Sus ulan, şimdi ben seni öldüreceğim ha Palavralarınla çocukların aklını sana. Aşk olsun abi ya Sen bugün sinirlisin Yengeme kızmışsın, hırsını benden alıyorsun ya Bugün arkadaşlarla ormana